İnsan diye susarsın, gönül diye susarsın, kırmayalım diye susarsın. Oysa ki sustukça büyüyor acıların, bedeninde çırpınır sabrın. Aklın karma karışık, kalbin lime lime olur. Ruhunda aheste bir ses, uyan artık gönül toprağım. Çok beklettim, çok beklettim, ölüyorum. Seninle sarmaşık olayım, yüreğine yüreğimi diliyorum. Zaman olur, aksın avuçlarıma, güneş diye ısıtsın toprağımda, yağmur diye sulasın bağrımı, tenin tenine hasret, bir bakışında kaldım. Sensizliği, sensizliği soluyorum. Burkuldu gülüşüm yanaklarımda, sen yoksun, gel sen diyorum, gel sen. Ben uyansam bakışlarında, elin elime değse, kokun kokuma bulansa, gel sen diyorum, gel sen diyorum.